Diana hazır mısın? Akademiye ne zaman gidiyoruz?
Kızlar ben hazırım.
Evet. Vay canına Diana, bugün harika görünüyorsun. Bu bir meydan okuma mı?
Hayır Knapa, herkesi şaşırtmayı seviyorum. Evet Diana, tüm akademi bugün sana şaşıracak. Çünkü bu görünüm kulüp için, akademi için değil. Bu doğru değil mi?
Diana sen benim kardeşimsin, beni utandırma.
Kızlar neyiniz var sizin? Yaşlı kadınlar gibi davranıyorsunuz.
Daha modern olmalıyız. Topuklularıma bakın, muhteşemler.
Doğru değil mi?
Diana harika görünüyorsun ama...
Ama yok. Kızlar kendimizi ifade etmeliyiz. Başkalarının fikirleri kimin umurunda?
Tamam Diana tamam. Kendini ifade etmede iyi şanslar.
Umarım bizimkiler çok gösterişli olduğun için çıldırmazlar. Bu doğru değil mi?
Sizinkiler umurumda değil. Ben sadece parlak ve dikkat çekici görünmeyi seviyorum. Diana, her zaman parlak görünüyoruz ama o kadar da değil.
Pekala kızlar gidelim. Geç kalabiliriz.
Kızlar yarın size de bir makyaj yapacağım. Çünkü gri fareler gibi görünüyorsunuz.
Çocuklar sizi buraya boşuna toplamadık.
Evet, evet. Yarın temizlik günü.
Hepiniz harekete geçmeli ve bana akademinin etrafındaki çöpleri temizlemelisiniz.
Ve en çok çöp toplayan kişi çöp toplayıcı rozetini kazanacak. Hep çöp toplayıcısı olmayı hayal etmişimdir. Buna katılamaz mıyız? Basketbolcular, siz özel falan mısınız?
Çöp toplayıcı rozetini almak büyük bir başarıdır.
Ah, çöp toplamak korkunç bir şey. Kızlar her gün kafede masalardan sakızınızı kaldırıyorum ve henüz rozet almadım. Birisi bana ne olduğunu anlatabilir mi? Stüdyodaki Gigi için rozet. Huhu.
Evet, çiğnenmiş sakızı soymak için bir rozete ihtiyacın var.
Lastik rozete.
<laughs>
Gigi rozeti hak ediyor.
Büyük. En çok çöp toplayacağız ve rozeti alacağız.
Eğer basketbolcular çöp toplamıyorsa ben de toplamam. Buldoklar mı? Neden olmasın? Bence çöp toplayıcı rozetini takmak bir onurdur. Şöyle böyle. Bu çöp kutusunu kazmamız gerektiği anlamına mı geliyor?
Gerekirse dalacaksın. O rozeti istiyorum.
Evet çocuklar, yarın sabah 9'da çöpleri toplamaya başlıyoruz.
Ve şunu bilin ki rozetin üzerinde mücevherler olacak. Vay canına, umarım mücevherler çöp kutusundan çıkmaz. Hayır, onlar Swarovski kristalleri olacak. <laughs>
Çocuklar beni şok ettiniz. Tüm meslekler önemlidir. Tüm mesleklere ihtiyaç vardır.
Evet, ve bununla dalga geçmeye gerek yok.
Biz kediyiz. Sadece fare toplayabiliriz ve getirebiliriz. Çöp toplayıcı rozetini almak çok havalı. Çocuklar burada anlaşılmayacak ne var?
Havalı kedicikler değil, havalı kedicikler çöp toplayıcıları. Büyük, yarına kadar bana bir araba yap.
Neden?
Vay canına, Büyük ve Gigi buradayken neden çöp toplamamız gerekiyor ki? Çöp toplayıcıları.
Gigi, kendi çöpümüzü bile senin arabana koyacağız. Böylece çöp toplayıcı rozetini alabilirsin. O rozeti hedeflemiyoruz.
Herkese iyi günler. Bu toplantı ne hakkında? Merhaba. Aman tanrım. Aa tavşan kızlar. Yarın sabah 9'da herkes çöp toplayacak ve buna siz de dahilsiniz.
Tavşan çöpleri toplamaya çoktan hazır.
En azından bir tanesi. Çöp toplamak için giyinmiş bile. Güzel, tamam. Çöpleri toplamaya hazırız. Kızlar, sakıncası yok değil mi?
Hepimiz temizlikten yanayız.
Havalı çocuklar olabiliriz ama hepimiz temizlikten yanayız. Bu yüzden çöpleri toplamaya hazırız. Aferin kızlar.
Çocuklar not alın. Tavşanlar iyilik yapmaktan asla çekinmezler.
Bir sorun var.
Bu hiç iyi bir fikir değil.
Şşt. Evet Ashley, devam et, sorunu sor.
Eğer bir şey olursa herkes için çöp torbası temin edeceğiz.
Ama akademide gerçekten böyle giyinebilir misiniz?
Bu çok fazla.
Böyle giyindiğine göre gerçekten cesur olmalı.
O akademiye ait değil.
Diana, herkes senin hakkında konuşuyor gibi görünüyor.
Ne olmuş yani, başkalarının fikirleri umurumda değil. Bunny akademide böyle giyinmeye de karşıyız. Sanırım akademide kıyafet kurallarımız vardı.
Yoksa kasıtlı olarak mı bu kadar dikkat çekmeye çalışıyorsunuz?
Ne? Hangi kıyafet yönetmeliğinden bahsediyorsun?
Biz de Diana'yı desteklemek istiyoruz. Gayet iyi görünüyor.
Tabii ki. Diana'nın görünüşünün erkeklerin ilgisini çekeceğini biliyordum.
Gerçekten harika Diana. Nopa, sen de böyle giyinmek istemez misin?
Hepimiz böyle giyineceğiz ve diğer insanların fikirlerini umursamayacağız değil mi kızlar?
Evet.
Pekala millet, ders zamanı. Hadi gidelim. Gidelim, kımıldayın. Pekala kızlar.
İyi şanslar çocuklar.
Bekle Diana, seninle konuşmamız lazım.
Ne hakkında Bay Mike? Endişelendiğiniz şey buysa yarın hep birlikte tüm bölgeyi temizleyeceğiz. Görünüşün tüm gençler tarafından değerlendirildi.
Evet ve bu şekilde derslere girmene izin veremeyiz. Seninle konuşmamız lazım.
Vay canına, neler oluyor?
Diana'yla konuştuk. Bu doğru değil mi?
Ama bu normal değil. Burası Diana'nın akademisi. Zavallı Diana.
Bay Mike, Stella, şu anda ciddi misiniz? Ne zamandan beri bana ne giyeceğimi söylüyorsunuz? Görünüşümü kendimi ifade etmek için kullanıyorum, biliyorsunuz. Diana, kendini böyle ifade edebilirsin ama bana akademide değil.
Evet, hızlı bir araban var. Gidip üstünü değiştirebilirsin. Hadi kızlar. Evet, Diana değişecek ve geri dönecek.
Kızlar, bu doğru mu? Kendi akademime girmeme izin vermiyorlar.
Diana, seni duyamıyoruz. Git üstünü değiştir.
Seni akademiye almak istememelerine çok şaşırdık.
Zavallı Diana.
Kızlar sınıfa.
Evet, Diana değişecek ve geri dönecek.
Pekala Bay Mike.
Kızlar nereye gidiyorsunuz? Hayır, bu olamaz. Şartları dikte etmelerine ve bana ne giyeceğimi söylemelerine izin vermeyeceğim.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Ne kadar zavallı. Diana'nın akademiye girmesine izin vermediler.
Evet, bugünün ruh hali bu. Tavşanlardan hiçbirinin akademiye girmesine izin verilmeseydi mutluluktan havalara uçardım.
Beyler, her şeyi duyabildiğinizin farkında mısınız?
Çocuklar, kız kardeşimi tartışmayı kesin. Diana böyle giyiniyordu çünkü insanların onun hakkında konuşmasını istiyordu.
Başardı. <laughs> Ha ha ha. Çok komik. Eminim bu böyle aptalca bir kıyafet yönetmeliğini uygulamaya koyduran ilk ve son gündür.
Katılıyorum. Kıyafet yönetmeliği aptalca. Hiç de aptalca değil.
Kızlar, akademideki birisinin dikkatleri üzerine çekmesinden hoşlanmıyoruz.
Burası bir akademi. İnsanlar buraya çalışmaya geliyor. Kıyafetlerini göstermek için değil.
Evet, akademide gardırobunuzu göstermek tuhaf.
Bugün garip bir kural gelmiş oldu Stella.
Daha önce böyle bir kural yoktu.
Belki de kişisel bir hoşnutsuzluktur. Bay Mike ve Stella, çocuklar Diana'ya aval aval bakıyorlardı. Ama yine de siz daha iyi bilirsiniz.
Kişisel bir şey değil. Bu hiçbir şeyi değiştirmiyor mu?
Aynı fikirdeyiz Bay Mike.
Aynı fikirdeyiz Bay Mike.
Akıllarını kaybedecekler ve ders çalışamayacaklar.
Şimdilik yerinde, aptal.
Çöpten, rozetten bahsedelim. Anneme kesinlikle alacağımı söyledim bile.
Eğer rozeti alırsan bana vereceksin. Sonra seni öpebilirim.
Çocuklar neden bahsediyorsunuz? Daha fazla çöp toplayan herkes rozet alacak.
Kıyafet zorunluluğunu getirdiğimiz için yarın kedicikler akademiye normal kazak ve normal ceketle gelecekler. Ne?
Ne? Bu bizi ilgilendirmez.
Bu bizi ilgilendirmez.
Kedicikler, bu sizi de ilgilendirir.
Beni desteklemiyor musunuz Bay Mike?
Evet, tamamen destekliyorum. Evet kedicikler, o gösterişli leopar kıyafet tamamen gitti.
Vay canına. İtiraz ediyorum. İşte kızlar, istediğinizi aldınız. Diana sana yazmadı mı?
Gitti. Basketbolculara gitti. Yani kıyafetlerini değiştirmeye gitmedi mi? Bu doğru. Kendi fikrini savunmalısın.
Pekala Bay Mike, iyi dersler. Ve herkese Diana'ya akademiye almamaları gerektiğini söyleyeceğim.
Yavru kediler, yarın leoparınıza veda etmek zorunda kalacaksınız.
Ama normal giyinmişsiniz. Leopar'a veda etmektense bu akademiye veda etmeyi tercih ederim. Biz kitileriz ve bu görünüme veda etmeyeceğiz.
Çöpleri toplayacak mıyız? Hayır, bırak başkası yapsın. Önümüzde antrenmanlarımız var ve müsabakalarımız var. Evet, bilirsiniz. Eğer normal bir ödül olsaydı o zaman belki tamam. Ama bir rozet ve mücevherler. Hayır, sanırım pas geçeceğim. Bu kararı destekliyorum. Göğsünüzde bir çöp toplayıcısı rozeti olduğunu hayal edin.
Böyle bir şey Hey çocuklar, ne diyorsunuz?
Hayal bile edemezdim.
Beni ekibinize kabul edecek misiniz?
Vah! Neden sınıfta değilsin? Atlamak mı? Hey hey hey!
Hayır, düşünsene. Görünüşüm yüzünden derse girmeme izin vermediler.
Ne? Bu çok saçma.
Evet, görünüşümün akademi için uygun olmadığını söylediler.
Vay canına. Ne tür kurallar bunlar? İşte bir çikolata al. Belki seni neşelendirir.
Teşekkürler ama bir çikolata beni teselli etmez. Çocuklar hadi ama gerçekten o kadar kötü mü görünüyorum?
Harika. Sevdim bunu. Bence gayet iyi giyindim. Tıpkı tavşanın genelde yaptığı gibi.
Eğer bütün
Tavşanlar böyle giyinseydi seni sınıftan atmazlardı.
Az önce görünüşümü yargıladılar. Şoka girdim.
Stella, Diana, görünüşün tüm gençler tarafından değerlendirildi dedi. Neyi beğenmediklerini anlamıyorum. Paltomu mu, ayakkabılarımı mı, yoksa pantolonumu mu?
Anlamıyorlar. Diana, ayakkabıların harika. Basketbol oynamak için harikadırlar. Ve anında daha uzun görünürsünüz. Başkalarının ne düşündüğünü unut Diana.
Şoktayım. Kendi akademime girmeme izin vermiyorlar.
Belki de gidip bunu çözmeliyiz ha. Belki Bay Mike'la konuşabiliriz.
Hayır hayır, yapmamalıyız. Bay Mike'le iyi bir ilişki sürdürmek istiyorum.
Bence bu Bay Mike'la ilgili değil. Kızlarla ilgili. Kıskanıyorlar.
Çocuklar, akademiye girmem lazım. Bana yardım edecek misiniz?
Yardım edeceğiz.
Çocuklar, beni akademiye götürün. Kafeye gidip tavşan kızlarla buluşmam lazım.
Sorun değil. Size eşlik ederiz. Seni Stella'dan koruyacağız.
Bay Mike? Mario mu?
Ne Bay Mike ne de Mario.
Anladım. Basketbolcu Sunset. Sorun nedir Zeket? Diana neden kıyafetini değiştirmeden?
Kahretsin.
Dinle Stella, burası benim akademim ve istediğim gibi giyinmeye hakkım var. Ve bugün bunu herkese kanıtlayacağım.
Evet Stella, o haklı. Bu kıyafet yönetmeliği de neyin nesi?
Bu kural herkes için geçerli. Akademide herkes ders çalışıyor olmalı. Diana'ya bakıyor değil. Stella, senin sorunun ne? Kimsenin bana baktığını sanmıyorum. Bunu kendin uyduruyorsun. Diana, şu kapıdan çık ve uygun bir şekilde giyindiğinde geri gel. Pekala Stella, üstümü değiştireceğim. Ama önce tavşan kızlarla konuşmam gerekiyor.
Timsah.
Tavşan kızlarla konuşamayacaksın. Çünkü şu anda Bay Mike'ı aramak üzereyim.
Bana başka bir önlük getirebilir misin? Üzerinde kızlar olan değil.
Büyük, bu kafeyi gördün mü? Hepsi kız gibi. Hey Gigi, dinle. Bana sıcak çikolata ve tatlı bir şeyler yap. Kendimi neşelendirmek istiyorum. Dur, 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 dur. Diana, buraya nasıl girdin? Sana kıyafetlerini değiştirmeni söylediler. Üzgünüm ama sana hizmet edemem.
Ben de sana hizmet etmeyeceğim. Ne?
<laughs> Çalıştığım kafeyi gördün mü? Tavşan tarzında. Benim kafem. Siparişimi hemen getir. Güzelce. Yoksa senin yerine başka bir kız gelecek. İşler çığırından çıkmaya başlıyor çocuklar. Doğru değil mi?
Ve başka bir çocuk, başka bir garson.
Stella ve Bay Mike'a ne söylerim?
Sipariş almaya gidiyorum. Kovulmak istemiyorum.
Anlamıyorum. Bu akademideki herkes çıldırdı mı? Bence Stella'ya, Bay Mike'a ve diğer herkese hadlerini bildirmenin zamanı geldi.
Biz hariç, biz arkanı kollarız. Diana, her zaman yanındayız. Değil mi çocuklar?
Evet.
Ben de sizin arkanızı kolluyorum. Herkese bedava çikolata.
Bekle büyük, bedava mı? Aklını mı kaçırdın sen?
Gigi, işe ihtiyacımız var.
Çocuklar, dersin bitmesine ne kadar kaldı?
10 dakika.
Hadi şimdi birazcık sıcak çikolata içelim. Tavşan kızlar tam zamanında gelecek. Kızlar, bana leoparlarınızı çıkarmayı düşünmediğinizi söyleyebilir misiniz? Hayır, hayır. Bu doğru. Diana değişebilir ve biz de istediğimizi giyeriz. Bu hiç de doğru bir şey değil. Diana başarısız olurken biz harika bir görünüm elde ettik. Evet, palyaçoya benziyor. Diana her zaman bir palyaço gibidir ve arkadaşları da.
Şık ve zevkli giyiniyoruz. Bu hiç de doğru bir şey değil. Leoparlar içindeyiz. Kızlar, Stella yarın üstümüzü değiştirmemizi söylerse onu banyoya kilitleyip ışıkları kapatacağız. Ona bir ders verelim. Cezalandıralım onu. Evet, biz Diana değiliz. Kendimiz için ayağa kalkabiliriz. Kızlar, çakın bir beşlik. Biz güçlüyüz.
Yavru kediler.
Bay Mike ve biz çalışkan öğrencileriz.
Ve her zaman düzgün giyiniriz.
Aferin kızlar.
Bununla övünmeye gerek yok. Norm bu. Akademinin kuralları böyle.
Stella, Diana hala akademiye gelmedi.
Bay Mike, Stella, çok adaletsiz davrandınız. Diana'nın yüzüne kapıyı kapattınız. Bu hiç de doğru bir şey değil.
<laughs> Kız kardeşim bunun için sizi affetmeyecek.
Adaletsiz davranan biz değiliz Diana. Akademiye bu kıyafette gelmesine izin verdi.
Evet, muhtemelen dışarıda sizi arıyordur.
Ne? Diana akademide mi?
Bay Mike,
onu niye içeri aldınız?
Evet, Diana akademide o haldeyken.
Eğer Diana yarın akademiye bu halde gelirse polisi aramak zorunda kalacağız.
Ve evet, yarın kıyafet yönetmeliği olacak. Ve herkes düzgün giyinmiş olarak gelmeli.
Bütün bu yaygara da neyin nesi?
Aa buldoklar, kıyafet kuralı. Yarın hepiniz normal kıyafetler giyinin. Ve çocuklar, şort yok.
Neden? Şort giymeyi sevmiyorum.
Bu beni ilgilendirmez.
Bu Ashley'den bıktım artık.
Diana'yı bulalım.
Yarın Diana'yı kelepçeleyip bir polis arabasına bindireceklerini hayal edebiliyorum. Buna inanamıyorum.
<laughs> Ve evet, eğer ikinizden biri uygunsuz giyinirse tahtaya yazılacak. Utanç panosuna.
Evet, ama bir utanç panosu oluşturmamız gerekiyor.
Diana bir polis arabasında ve utanç tahtasında.
Kurallarınız umurumda değil. Şort giyeceğim. Ben de. Ve ben.
Bay Mike, sanırım bu gençler çok cüretkar oldular.
Hayır, araştırmamız gerek.
Ve Ashley dilini çıkardı. Onunla ilgileneceğiz. Herkes utanç tahtasında.
Yarın.
Bay Mike, şimdi bir dersiniz var.
Stella, biz kötü kızlar değiliz.
Ne? Utanç tahtası mı? Hepiniz burada cüretkar oldunuz.
Diana, akademiye girmeyi nasıl başardın?
Kızlar, basketbolcular bana eşlik etti. Şoktayım. Bugün akademiye girmeme izin vermediler. Hepinizin böyle giyinmesini öneriyorum. Doğru değil mi?
Diana, seni destekliyorum. Çünkü bu iş çok ileri gitti.
Kızlar, yarın dönüşmeye hazır mısınız? Sizi tanınmaz hale getireceğim. Fikrimizi savunmak zorundayız. Bu hiç de doğru bir şey değil.
Diana, şu an önemli olan bir dersimiz var.
Evet, biliyorum Dana. Ve önemli ders için üstümü değiştirmem gerekecek. Kaçırmak istemiyorum.
Yavru kedilere bile leopar desenleri çıkarmaları söylendi.
Bu harika. Beni içeri almadıkları için çok mutluydular. Şimdi yerimi almalarına izin verin.
Diana, neye dönüşeceksin?
Benim tek bir kıyafetim var. Bırakın da onda kusur bulmaya çalışsınlar.
Kardeşim, seni tamamen destekliyorum.
Merhaba, merhaba. Üniforma sipariş etmek istiyorum. Tavşan Akademisi için üniforma. Durun bekleyin. Evet.
Diana, dinleyip o berbat kıyafeti çıkardın mı? Geçici olarak Stella, geçici olarak.
Kimse kıyafet kurallarını düzenlemeyecek.
İstediğimiz gibi giyineceğiz. Bu doğru değil mi?
Dana, kıyafetini ödünç verdiğin için teşekkürler.
Her zaman, her zaman Diana.
Anladım. Üniforma sipariş ediyoruz. Hem erkek hem de kızlar için.
Evet beyler ve bayanlar, Stella herkes için üniforma sipariş etti bile.
Hayır.
Leoparı çıkarmayacağız. Kıyafetimizin alternatifi yok.
Eğer bize gösterdiğin o üniforma... Berbat biri. Bay Mike, diz boyu şort ve kravatlı gömlek giymeyeceğim. Bu hiç adil değil. Hem şort hem de pantolon olacak. Çocuklar, bu tartışmaya açık değil. Üniforma giyeceksiniz.
Hayır çocuklar, üniforma olmayacak. Bu benim son kararım Bay Mike. Bay Mike.
Anlamıyorum Diana. Değişmiş olman güzel ama neden yine bu kadar kısa etek? Anlamıyorum Diana.
Eteğimi rahat bırakın. Çocuklar, Tavşan Akademisi'nde kıyafet kuralı olmayacak. Bu hiç de doğru bir şey değil.
Herkes istediği gibi giyinecek. Biz bir moda akademisiyiz ve kendimizi ifade etmek teşvik edilir.
Öyleyse en çok sevinen yavru kediler. Şanslısınız. Bu doğru değil mi?
Evet, teşekkürler Bunny. Ne oldu? Bütün bu yaygara boşuna mı?
Kahretsin. Tavşanların şansı yaver gitti.
Diana harikadır. Diana patron. Tavşanlar harika. Kıyafet kuralı yok.
Kıyafet kuralı yok.
Çocuklar,
Beğeni tuşuna basın.
Kanalımıza abone olun. Ve bize yorum bırakın.
Bizi her gün sıkıcı üniformalar içinde görmek isteyip istemediğinizi yorumlara yazın. Ya da bizi havalı kıyafetler içinde görmek istiyorsanız da yazın. Yeni havalı serimiz için bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
Herkese güle güle. Bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Hey, benden uzak durun.